Evet, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim kampanyasına ait filmlerin bazı kanallar tarafından yayınlanmadığını açıkladı. Sebebini ise hazineden çalındığını söylediği 418 milyar doların konu edilmesine bağladı. Kılıçdaroğlu o videoları paylaşırken eşi Selvi Kılıçdaroğlu'ndan da bir video geldi.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Sana söz emekçi kardeşim. Hazineden çalınan 418 milyar doları geri alacağım.
Millet İttifakı'nın 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, sık sık dillendirdiği 418 milyar dolarlık hazine açığını aday tanıtım filmlerinde de gündeme getirdi. Filmler televizyonlarda yayınlanacaktı. Ancak bazı kanallar yayınlamayı reddetti. Kılıçdaroğlu filmlerin yayınlanmamasına sosyal medyadan tepki gösterdi.
Ey çeteler, ey o halkın gasp edilmiş parasıyla alınan medyalar. Ben sizden mi korkacağım? Ben bu mücadelede ölümü göze almışım. Sizin sansürlerinizden mi geri adım atacağım? Ben sizinle ölümüne mücadele edeceğim, ölümüne.
Ardından seçimlere dair vaatlerinin yer aldığı yayınlanmayan iki filmi paylaştı Kılıçdaroğlu. 418 milyar doların her kuruşunu söke söke alacağım notuyla.
Omzundaki vergi ve sigorta yükünü azaltacağım. Öğrencilere ücretsiz süt, su, öğle yemeği verdireceğim. Sana söz, yine baharlar gelecek.
Bir sözde eşi Selvi Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Mutfaklarından seslendi.
Ama bugün artık mutfağa ben el koydum. Bir de konuşmamız gereken zor şeyler var. Bu ülkede her üç çocuktan birini vuran açlık gibi.
Kılıçdaroğlu'nun seçim vaatlerinde de sıklıkla dile getirdiği yatağa aç giren, beslenme çantası boş olan çocuklar Selvi Kılıçdaroğlu'nun da gündemindeydi.
Bu çocuklar günü aç geçiriyor, yatağa aç giriyor. Karnını doyuran da, doyan da aslında yeterlice beslenemiyor. Ben hem anneanne hem babaanneyim. Onlara her baktığımda ülkedeki tüm çocukları görüyorum. Bu ülkede her çocuğun karnı olması gerektiği gibi doyana kadar, her çocuk yeterli beslenene kadar var gücümle çalışacağım. Bu da benim size sözüm olsun.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.